Telefon attığımızda Onur Akay var ama önce bir haberi
Konuyu kusura bakma.
geçeyim. Bu Meltem Miraloğlu vardı. ATV'de yayınlanan bir dizi vardı. Önce bir o diziden bir fragman yayınlayayım. Diziyi hatırlatalım. Orada biliyorsun küçük yaştaki bir kızın evliliği konu ediliyordu. Kendinden hayli yaşça büyük.
Çocuk gelinler, çocuk gelinler.
Evet, çocuk gelinler. Bir izleyelim onu. Şimdi Meltem Miraloğlu 80 yaşındaki Patrick'le evlendi.
Ben aralarında aşk olduğunu düşünmüyorum. Söylemiştim o günde. Bu kız mecburiyetten orada green card alsın diye, Amerika'ya yerleşsin diye oraya gitmiştir.
Şimdi boşanıyorlar. Ama bunun
Bu kızın öyle bir adamla birlikte olması formaliteden başka değildir. Yan yana olmaları da bakın, yan yana olmaları. O adam bana göre ona babalık ediyor. Orada hatta dedelik ediyor.
şimdi ben sana daha enteresan bir şey söyleyeyim. Önce kızı evlatlık edinmek istemiş, biliyor musun?
Ya.
Sonra da
Benim dediğim çıktı gene.
aşık olmuşlar. Adama aşık olmuş ve evlenmişler. Hemen Onur'a dönelim, Onur Akay'a. Onur, iyi akşamlar.
Bir şey söyleyeceğim ama bu kızın buradan sorunlu gittiğine ilgili bilgi var.
Evet, onları...
Şahısla da ilgili bilgi var.
Tamam, şimdi Onur Akay iyi akşamlar.
Onur Akay nerede şu an?
İyi akşamlar, iyi
Amerika'da mı Onur Akay?
Yok, burada.
yayınlar diliyorum Savaş abicim. İyi yayınlar Seyhancığım.
İyi akşamlar Onur Akay. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, sizi izliyorum programınızı.
Biz de seni çok seviyoruz. Sen de başarılı, hem iyi bir gazetecisin hem de iyi bir organizatörsün. İnsan ilişkilerinde çok iyi. Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bu Meltem'in hayatı bir filme konu olacak kadar dramatik değil mi Onur Akay?
Evet, çok doğru. Yani Aşkı Memnu'yu aratmayan bir olay.
Anlatır mısın? Bu süreç, evet, bu süreç nasıl başladı? Neler yaşadı bu kızcağız ve sonra kaçarcasına Amerika'ya neden gitti ve o beyefendiyle, Patrick'le neden evlendi?
Evet. Şimdi gerçekten yalan rüzgarına dönen iddialar sayesinde ben asıl kaynaklara ulaştım. Yani en sonunda bu olayda bir sonu yakaladım. 1,5 aydır araştırıyorum. Hem Amerika'daki önemli kaynaklardan hem de 8 gün Azerbaycan'a giderek bu konuyu araştırdım. Tabii Azerbaycan'a sadece bu konuyla ilgili gitmemiştim. Konserim vardı, o tesadüf oldu ama orada da araştırdık. Çok ilginç detaylara ulaştık.
Nedir ilginç detaylar?
Dediğiniz gibi orada evlendi ama oraya niye gitti? Herkesin asıl merak ettiği Meltem Miraloğlu'nun Amerika'ya neden gittiğiydi. Yani herkes bunu bana soruyordu ilk duyurduğumuzda. Meltem Amerika'ya gittiğinde yaşadığı sorunları hiçbir şeyi ben tabii bilmiyorum. Bizim Onur Akay Medya yazarına röportaj verdi. Ve orada dedi ki beni ekranda görememenizin sebebi şu an bir proje teklifi gelmiyor ve proje teklifi alamadığım için ben bugün Amerika'dayım ve beni ekranda göremiyorsunuz demişti. İlk önce böyle bir şey duyuldu. Biz de böyle zannettik. Herhalde proje teklifi alamadı dil eğitimi için oraya gitti. Başka bir değişiklik olsun istediği gibi düşüncelerimiz varken olaylar patlak verdi. Asıl gitme sebebi aslında Azerbaycan'la bağlantılı. Azerbaycan'a gidiyor, özel bir film galasına katılıyor. Orada tanıştığı bir kişi Meltem Miraloğlu'yla zorla birlikte olmak istiyor.
Kimle? Kim?
Şimdi onu tabii ki söyleyemiyorum. Tanınmış, hatırı sayılır bir Türk.
Yönetmen mi? Yönetmen mi?
Değil Seyhancığım, yönetmen de değil. Onu Meltem kendisi açıklasın Türkiye'ye gelirse, bir gün
İş adamı mı?
Bir dakika, iş adamı mı bu?
düşünürse.
İş adamı mı?
İş adamı da değil. Yani işte tanınmış, hatırı sayılır biri.
Kim yani, ünlü kim ama yani film oyuncusu mu? Film oyuncusu mu?
Değil.
Siyasetçi mi?
Yani onu Meltem açıklasa bence daha iyi olur ama
Siyasetçi belli. Peki milletvekili mi bu?
Meltem açıklasın.
Milletvekili mi? Milletvekili mi? Onu söyle bana, tamam.
Hayır değil.
Efendim?
Milletvekili değil.
Belediye başkanı mı?
Tanınmış, hatırı sayılır bir Türk diyelim biz.
Hayır, şunu söyler misin bana? Yani bir belediye başkanı mı bu? Yani bu kızın buradan giderek 80 yaşında adamın hem de bir çocuk gelin filmine imza atıp da masumiyeti konu alan bir filmde, masumiyeti konu alan bir filmde rol modelliği üstlenerek aynı kehaneti kendi başına getirten bu hain adam, bu nefsine yenik düşmüş bir çocuğu, gencecik bir kızın umutlarını yok edebilecek zihniyetteki siyasetçi kim?
Yani evet.
Hangi belediye başkanı?
Ve kız dönemiyor biliyor musunuz? Korkudan.
Belediye başkanı falan değil ama siyasete yakın diyelim.
Korkudan dönemiyor.
Peki, yani belediye başkanı değil, milletvekili de değil, öyle mi?
Orada işte evet siyasete yakın diyelim.
Orada herhalde artık beğeniyor.
Yani şunu demek istiyorsun Onur Akay, çok nüfuzlu.
Yani zorla birlikte olma olayı gibi bir şeyler yaşanıyor.
Ünlü mü, ünlü mü, ünlü mü, ünlü mü?
Evet, tanınmış.
Peki Türkiye'de yaptırım gücü var mı? Yani bu nüfuzlu birisinden bahsediyorsun.
Evet, evet var. Ve aynı zamanda da döndükten sonra Türkiye'de zaten onunla yaşamaya devam ediyor.
Peki.
Yani adeta nasıl söyleyeyim, Meltem kurtulmak istiyor ama o ben ne zaman istersem o zaman yanına gelirim ama her türlü ihtiyacını karşılarım gibi sözler söyleyerek uzun süre onu zorluyor. Yani daha uçaktan, Azerbaycan'dan dönerken uçaktan inmeden Meltem'in bağlı olduğu ajanslar değiştiriliyor. İş tekliflerini engelliyor. Ve de Meltem kurtulmak için girişimlerde bulunsa dahi onu tehditlerle bastırıyor, engelliyor.
Mafyavari biri mi bu? Mafyavari biri mi?
Evet.
Değil, değil.
Ama bu kadar
Mafya da değil.
Yani evet.
yaptırıma sahip olduğuna göre mafyavari olmasanız nasıl yaptırım?
Danışman biri mi bu?
Tanınmış biri diyeyim. Onu Meltem açıklasın vallahi. O konuyu ben açıklamıyorum. Ama son çare olarak Meltem maalesef Amerika'ya kaçıyor, gitmiyor.
Peki Onur Akay. Onur Akay, şunu soracağım. Bu kızcağız tecavüze mi uğradı?
Yani onun gibi bir şey zorla birlikte olma olayı Azerbaycan'da yaşanıyor. Türkiye'de de adeta bir yani kendisi sanıyorum ki evli, işte bir metres hayatı gibi bir durum.
Yani şunu anlıyorum.
Ne anlıyorsun sen?
Çocuk gelin, şunu anlıyorum Onur ben. Çocuk
Tabii. Efendim?
gelinler için muhteşem bir film yapılıyor. Yapılan o filmde ibret alem için, yani toplumun geri kalmış zihniyetteki kişilerini aydınlatmak için, vicdani muhakemelerini yükseltmek için ne yapıyorlar? Güzel bir filme imza atıyorlar. Ve bu kızın da orada üstlenmiş olduğu rol çocuk gelin. Şimdi orada o kaderi ona yaşatmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Ahlaksızlık burada başlıyor. Kim yaşatmak zorunda kalıyor? Gene nüfuslu. Orada eleştirdiğimiz köy ağası değil de Ankara'da ağırlık yapan biri.
Bu kişi Patrick öğretmen ve varlıklı da birisiymiş bildiğim kadarıyla.
Adamın ne olacak?
Evet.
Ve ama sözler de vermiş. Hani seni Hollywood'da işte bir şey yaparım anlamında.
Şimdi tabii onlar da söylenmiş.
Hollywood hayaller.
Fakat onlar biraz daha böyle herhalde Meltem'in söylediği şeyler ama öncelikle Amerika'ya gitmesi için ona bir Emekli bir polis Amerika'da yaşıyor ama bizim Türk polislerinden emekli olmuş, Amerika'ya yerleşmiş.
Kan şekerim düştü biraz önce.
O çok yardım ediyor. Parası olmadığı halde bir yol parasıyla Amerika'ya gidiyor ve Amerika'da ona evini açıyor, Meltem'e iş buluyor. Meltem bir restoranda garsonluk yapmaya başlıyor.
Hangi şehirde? Hangi şehirde?
New Jersey'de, Türklerin yoğun olduğu eyalette.
Aa, New Jersey. Biliyorum.
Evet, orada yapıyor.
Orası Fethullah Gülen'in de yatağı. Ben gittim.
Evet.
Tabii tabii.
Kaçaklardan birisi mi acaba?
Yok yok, bu Amerikalı bir adam ya.
Hayır, yani o emniyet müdürü dediği kaçak değil değil mi? FETÖ'den dolayı kaçaklardan birisi değil değil mi?
Hayır, hayır değil.
Ha, tamam.
Meltem New Jersey'de çalışırken bir Türk gencine de aşık oluyor. İşte o Türk genciyle sorunlar yaşıyor, işte kıskançlık krizine giriyor, bu travmadan çıktığı için biraz da böyle alkole olan ilgisinden bahsediyorlar. Bunları zaten Meltem, benim bu anlattığım tüm her şeyi Meltem yakın çevresine kendisi anlatmış. Kendisinin anlattıklarını bana aktarıyorlar bu iddiaları. Ve orada da erkek arkadaşının yanında da içkisinin içine 200'ün üzerinde hap koyarak intihara da teşebbüs etmiş. Türkiye'de de zaten intiharı düşündüğünü basına da açıklamış bu olaylardan çok çok önce. Ve Türk genci onu kurtarmış aslında ama Meltem Türkiye'ye dönmemek için, green card için, Amerika'da kalabilmek için birçok şikayetlerde bulunup o Türk gencini kısa süreli hapse attırıyor.
Ben bu konuyla ilgili giderim vallahi Amerika'ya.
Sonra şikayetten de vazgeçiyor ama 2 ayda kamu davası açılıyor. Kamu davaları da daha yeni sonuçlandı. Amerika mahkemeleri Türk gencini haklı buldu. Bunu da burada ilk kez söylüyorum. Haklı bulundu.
Enteresan bir
Evet.
Yani kızın hayatı film.
Tabii bu olaylar.
film, yani resmen film olur.
Kızın hayatı film yani aslında.
Peki kızla bağlantı kuruyor musunuz?
Evet, evet. Dönüp de kendi filmini çekebilir.
Kızla bağlantı kuruyor musunuz? Ne anlatıyor size? Ya da ne haberler gönderiyor? Türkiye'ye dönmek istiyor mu? Bir takım devlet güvenceleri istiyormuş galiba. Yani devlet bana sahip çıksın, korusun. Herhalde bu Azerbaycan'daki kişiyle ilgili tahmin ediyorum.
Evet. O Azerbaycanlı bir kişi değil. Türk de orada tanışıyorlar.
Canlı yayına giriyor muyum sosyal
Evet.
Ondan sonra zaten Meltem oradan bizim yazarımız onu kurtarıyor.
medyadan? Takip ediyor musun? Giriyor mu? Şu an canlı yayında mı? Göremiyorum ben.
Bir ayda yazarımızın evinde kalıyor. Onur Akay Medya yazarının, Ülkü Gözen'in. O bir ay sırasında işte Patrick'le tanışıyor. Patrick'le yan komşuları bizim yazarımızın bir kalp ameliyatı olmuş. Onu ziyarete gittiklerinde sıkıntılı görüyor Meltem'i. Neyi var bu kızın diyor Patrick. Onun üzerine anlatıyorlar Meltem'den izin alarak. Ben bu kızı evlat edineyim diyor ve evlat ediniyor.
Ama Meltem o kadar sıcak davranıyor ki çok da seviniyor tabii. İşte babacığım diyor, herkesin içinde öpüyor, ona hizmetler edince bu sefer Patrick Meltem'e aşık oluyor.
Filme bak.
Ve evlenmek istiyor.
Yani önce nüfusuna mı alıyor?
Evlatlık.
Önce evlat ediniyor.
Peki evlat edindikten sonra Amerika'daki yasaya da göre o kişiyle nikah kıyamaz.
Evlat ediniyor. Belki sözde evlat ediniyor. Olabilir.
Evet.
Sözde evlat ediniyor. Ama sonra
Yani Türkiye'de de
Yani evlat edindiğini bütün çevre biliyor.
ya evlat edinme bütün dünya ülkelerinde aynı zaten.
Herkesin içinde söylüyorlar. Belki resmen olmadan evlilik teklifi ediyor.
Çok değişen bir şey yok.
evlat
New York eyaletinde oluyor.
edindiği zaman o onun resmi olarak çocuğu oluyor.
Ünlü ama ünlü bir yönetmen evlatlığıyla evlendi, hatırla.
Çocuğunla da evlilik yapamaz. Nerede evlendi? Fransa'da.
Avrupa'da evlendi.
Fransa'da evlenmişti, hatırlıyorum.
Tabii. Neydi o çok meşhur bir komedi yönetmendi.
Evet, Fransa'da.
Evet.
Fransa'da hatta Fransa bile ayağa kalkmıştı bu konuyla ilgili.
Tabii, tabii. Yani normal bir şey değil bu. Yani şey, ahlaka mugayir bir şey. Evladım dediğin kişiyle evlenemezsin. Zaten basın kanununda da vardı. Evlenmeleri men edilmiş ilişkileri anlatmak da suçtur, biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii evlenmeleri men edilmiş. Yani bu ne demektir? Ensesti anlatıyor, işte yakın akraba evliliklerindeki mesela dayıyla yeğenin evlenmesini anlatıyor. Bir sürü şeyi anlatıyor.
İlişkilerini anlatıyor. Bir tane Murat vardı sunucu.
İlişkilerini anlatıyor. Tabii, tabii.
Yeğeninle birlikteydi ya, teknede falan yakalandı onu.
Tabii, tabii, tabii yani. Onda bile ceza aldılar biliyorsun.
Yasak.
Tabii, suç.
Yani devletin böyle bir karar vermesi mi gerekti?
Evet.
Böyle bir yasağın oluşması için, yoksa vicdanlı insan vicdanı nasıl rahat edebiliyor? Yani ahlaksız olarak yaşamak gibi bir şey ya.
Valla insanoğlu çiğ süt emmiş, evet.
Çiğ süt emmiş. Bütün hayvanlar çiğ süt emiyor ama hayvanlar da biliyor.
Ama yani insanoğlu değişik bir yaratık, ben sana söyleyeyim. Yani her şeyi yapabilir.
Onur, bize söylemez misin?
Neyi dediniz acaba?
Bize söylemez misin diyorum. Söylemez misin kim olduğunla ilgili?
Ya o kişiyi mi dediniz? Şimdi şöyle Seyhancığım, onu kendisi açıklasın. Çünkü orada yanında bir oyuncu daha varmış.
Başlık ver bize, ben tahmin edeyim, ben söylerim, merak etme ya.
O da ünlü oyuncularımızın. Vallahi araştır.
200 tane 300 tane hakkımızda dava var zaten.
Araştır Seyhancığım, onu da sen açıkla. Hatta ben sana yardımcı da olurum bu konuda.
Peki mesleğini söyle bize, mesleğini söyle ben bulayım.
Çünkü ben bu konuyu siyasetçi.
Siyasetçi demek ki en başında söyledim.
Evet.
Peki aktif görevde mi şu anda?
Onları işte daha sonraki araştırmalarda artık
Hayır, şunu söyle bana, aktif görevde mi bu siyasetçi?
şu anda o konuyu tam olarak söylemeyeyim ben. Ancak
Peki o zaman yani son soru. Bu bir belediye başkanı mı, milletvekili mi?
ikisi de değil.
Anladım.
Evet, ikisi de değil. İşte bu şekilde. Meltem de tabii daha sonra evlendikten
Peki, teşekkür ederim.
Bu adam şimdi bir yerde başka bir görevde mi?
sonra da sıkıntılar çekti.
Başka bir görevde mi? Başka bir ülkede başka bir görevde mi?
Yok değil, Türkiye'de.
Peki, biz yarın devam edelim çünkü ardımızdan hemen canlı yayın var.
Peki. Çok teşekkür ederiz Onur Akay. Biz peş peşe iki tane bomba.
Ben teşekkür ederim. Yani bu olay böyle işte boşanmaya kadar geldi.
Evet.
Artık hayırlısı olsun diyelim.
Peki.
İnşallah, inşallah onun istekleri var. Teklifleri de kabul edeceğini de duyduk. Yardım ederlerse çok iyi olacaktır Meltem Hanım.
Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi yayınlar diliyorum.
Peki,
Kapıyoruz
Sağ olun.
teşekkürler.
herhalde. Ben bir laf söyleyeyim bir dakikalık.
Tabii.